Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. BANU ALYA 24 saat boyunca kardeşi Asel Mira gibi küçücük bir bebeğe dönüşecek bugün. Banu Alya'cığım hazır mısın bebek olmaya?
Hazırım.
Şimdi Asel Mira'yı yere yatır anneciğim. Şimdi bebek olma sırası sende. Bakıyoruz Asel Mira'nın üstünde ne var?
Tolu.
Tulum giyinmiş. O zaman Banu Alya'cığım bebek olmanın ilk şartı olan tulumunu giy de gel. Biz o arada Asel Mira ile burada birazcık oyun oynayalım. Asel Mira, anneciğim. Aa bak kağıt yiyecek arkadaşlar, görüyor musunuz? Küçük küçük kağıtları alıyor. Asel Mira, bak ben sana ne getirdim. Al bakalım emziğini. Al bakalım. Arkadaşlar emziği hiç sevmiyor. <laughs> Allah düşürdün. Aç bakalım ağzını. Asel Mira, emzik emsene birazcık. Sen niye emzik emmiyorsun ya? Seni gidi yaramaz, sen ne istiyorsun? Arkadaşlar minik dişleri çıktı. O dişleriyle şu an bu emziği kopartmaya çalışıyor. Asel Mira, ver anneciğim ver. Onu ablan da isteyecek birazdan, kavga edecek seninle. Bundan sadece bir tane vardı. Sevdin mi sen emziği ya? Tabii dişlerini kaşınmasını gideriyor değil mi anneciğim emzik? Sevdin mi sen? Hadi Banu Alya nerede kaldın küçük bebek, seni de bekliyoruz. Aa bakar mısınız arkadaşlar, direkt emekliye emekliye geldi. Gel bakalım, hoş geldin bebek. Ne oldu, ne istiyorsun sen? Ay bir şeyler istiyor. Sen de mi emzik istiyorsun yoksa? Al bakalım al. Emzik al. Aa ne oldu? Allah. Asel Mira istiyordur. Asel Mira'ya verelim. Evet Asel Mira çok sevdim. Allah. Banu Alya. Banu Alya bebek niye aldın? Asel Mira bebek ağlayacak şimdi. Asel Mira. Ablan aldı mı emziği anneciğim ya? Sen de her şeyi ağzını açıyorsun. Hadi dur. Şimdi Asel Mira'ya veririm. Al bakalım Asel Mira. Aferin sana. Bebişler hadi biraz oyun oynayalım olur mu? Ne oldu? Aa, ağlıyor. Ağlıyor. Banu Alya bebek versene. Allah'ım yarabbim ver ona ver. Heh. Ay ağlatıyor bak bebeği. Sen almasana ay ağlıyor ya. Asel Mira Allah'ım yarabbim. Ne ama Banu Alya bebek ne yapıyorsun? Ağlatıyorsun ya. Aa, ayaklarına bakın nasıl ayaklarını oynatıyor. Asel Mira vermiyor mu abla anneciğim? <laughs> O da bebek olmuş ama ablası. Ablası o gerçek bebek, ona verelim hadi versin. Heh, aferin sana, al bakalım al bakalım. Aa şimdi de Banu Alya bebek ağlıyor. Alma Banu Alya ağlayacak <laughs> şimdi gene. <laughs> Asel Mira. Ağlama anneciğim, ben sana başka oyuncaklar vereyim mi? Sadece emziğe bakıyor. Bak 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 nasıl ağzını açıyor Banu Alya, gördün mü? Yazık anneciğim, ağzını açıyor. Ver hadi ona verelim, ver anneciğim ver. Al bakalım al anneciğim. Ben şimdi size mamalar getireceğim tamam mı? Karnınız acıktı mı bebişler? Karnınız acıktı mı? Banu Alya bebek karnın acıktı mı senin? Tamam bekleyin ben size şimdi süt getireceğim tamam mı? Mamiş getireceğim, önlüğünüzü de getiriyorum.
Bakın önlükleriniz burada. Gel bakalım Banu Alya bebek, ilk önce senin önlüğünü takalım. Gel, önüne dökme. Yemek yerken hep önünüze döküyorsunuz sonra. Önlüklerinizi taktınız mı siz? Ay ne tatlış oldunuz, pembiş pembiş. Şimdi biberonda sütlerinizi getiriyorum. Bekleyin bakalım beni. Neredeymiş sütleri kızım? İşte buradaymış. Al bakalım Banu Alya bebiş. Şu süt senin. Hayır, o kardeşinin maması ama bu senin anneciğim, bu senin. Ama bu senin için anneciğim uygun, o kardeşin için uygun. İkisi birden olmaz Banu Alya bebiş. Bak Asel Mira bebişi ağlatacaksın. Hayır o değil kız, o değil, diğerini vereceksin. Ama Banu Alya bebiş ver artık. Ver anneciğim. Heh. Al bakalım. Asel Mira. Aa, emmiyor Asel Mira. Asel Mira sen acıkmadın mı? Al bakayım. Al al al. Arkadaşlar emmiyor Asel Mira. Banu Alya bebişe bakıyorum. Banu Alya bebiş sana bir yastık getireyim mi? Yastıkla yatar mısın? Olur mu? Tamam bekleyeyim. Ben size Barbie yastıklarınızı getireyim mi? Barbie yastıklarınızla yatın. Ay Asel Mira bebeğe bakar mısınız arkadaşlar? Emziği çok sevdi. Onunla oynuyor. Anneciğim Asel Mira. Ay versene. Aa, alınca nasıl da ağlıyor. Al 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 tamam al al almadık. Allah Allah arkadaşlar. 6. 7. ayına kadar hiç emzik emmedi. Asel Mira şimdi çok sevdi. Ver anneciğim. <laughs> Versene. Asel Mira. Ver anneciğim onu. Anneye ver, anneye ver. Ver anneciğim. Aa, nasıl? Tamam al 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 al. Tamam ağlatmadım. Al anneciğim, al anneciğim al. Al sevdin mi? Al ama veriyorum. Tamam özür dilerim. Almayacağım bir daha. Anneciğim hayır Banu Ali ağlatma lütfen ya. Yeter artık. Al anneciğim. Heh. Senin dişlerin kaşınıyor değil mi? Dişlerin kaşınıyor. Allah'ım elim orada diye arkadaşlar alacağım zannediyor. Al. Ha, orada kalsın. Ben şimdi yastıklarınızı getiriyorum. Sonra bu mamalarınızı bitirin. Başka mama da getireceğim. Banu Ali ya ağlatma ya. Ver anneciğim. Küçük bebişleri böyle yatırdım. Ha, sen biberonu bitirdin mi? Hadi bitir çabuk. Hadi. Asel Mira ama sütünü içmiyor. Asel Mira sen niye sütünü içmiyorsun anneciğim? Aç bakalım ağzını.
Anne.
Ay biberonu istemiyor arkadaşlar. Sadece emzikle oyun oynuyor. Ne dedin sen az önce Banu Ali bebek?
Anne.
Hii, Banu Ali bebek anne dedi. Asel Mira bebek sen niye anne demiyorsun? Çok huysuzsun bugün ya. Niye böyle huysuzsun? Ne oldu sana? Asel Mira. Bak ablan her şeyi söylüyor. Sen de söyle bakayım Asel Mira. Baba baba baba. Asel Mira. Baba baba baba. Hayır arkadaşlar şu anda tek odak noktası bu emzik. Şimdi ben size küçük meyveli yoğurt getiriyorum. Hayır alma Banu Ali, ağlatma. Meyveli yoğurt getiriyorum. Yer misin sen? Olur mu? Sever misin meyveli yoğurt? Asel Mira ile ikiniz yiyin tamam mı? Bekleyin bakayım beni burada. Arkadaşlar bu Asel Mira bebiş var ya çok yaramazlık yaptı. Onu o yüzden böyle ayağıma aldım. Böyle hem sallayacağım hem mama yedireceğim. Banu Ali bebiş sen de birazcık bize doğru yaklaş. Sana da bu mamişten vereceğim. Bak çok güzel böyle meyveli bir yoğurt getirdim size. Ne oldu? Sen de mi sallanmak istiyorsun? Ama bir dakika şöyle yapalım. Mamişinizi yiyin sonra kardeşini uyutayım sonra da seni uyutayım tamam mı? Al bakalım Asel Mira bebiş al bakalım. Bunu sevecek misin?
Al. Arkadaşlar hala da emzikle oyun oynamak istiyor. Sen de hadi biberonu bırak artık Banu Ali bebiş. Aç bakalım ağzını. Aferin sana. Bak bak Asel Mira nasıl ağzını açıyor. Gel sen de al. Al bakalım, al bakalım. Aa, Asel Mira da sevdi Banu Ali bebiş, gördün mü? Aç bakalım, hop. Anneciğim yoksa senden mi kıskanıyor bu Asel Mira? Al. Al. Hop. Sevdi. Hayır saklama ya. O zaman bak sana da vermem. Banu Ali bebiş. Aç aç aç. Hoppala. Aç bakalım. Allah döktüm mü ben ya oraları bir yere? Allah döktüm ya. Göremedim önümü. Aç. Ay, yememek için neler yapıyor. Yaramaz Asel Mira bebiş. Al bakalım Banu Ali bebiş. Aferin Banu Ali bebiş. Böyle sen tut bunu. Şimdi de Banu Ali, ay Asel Mira bebişe veririm. Al bakalım Asel Mira bebiş. Ha, ağzını açmayın ya. Senin karnın mı tok? Sen niye hiçbir şey yiyip içmiyorsun? Al. Aç bak ablan nasıl yiyip içiyor. Al. Aferin sana.
Ben abla değilim.
Sen de mi bebişsin? Tamam. Sen küçük bebiş ol o zaman. Bak kardeşin nasıl yiyor. Nasıl ablasın sen? Asel Mira bebiş. Böyle ablalık olur mu? Aç bakalım Banu Ali bebiş. Asel Mira bebiş nasıl olsa yemiyor. Asel Mira bebiş yiyecek misin? Al. Hayır arkadaşlar hiç yemiyor. Al bakalım. Al bakalım. Hepsini Banu Ali bebiş bitirdi. Sen de anca yalandan yani Asel Mira. Ne yapıyorsun öyle anlamadım ben ya. Bitirdiniz. Artık uyuma zamanı, tamam mı? Bebişler. Artık uyuyacağız. Yapacağız. Ben şimdi ilk önce kardeşini mi sallayayım, seni mi sallayayım? Seni mi? Tamam o zaman sütünü de eline al. Ben ablanı sallayacağım. Asel Mira bebiş sen bu emzikle oyna birazcık, tamam mı? Hayır seni sallamayacağım. Çünkü sen biberonunu da emmiyorsun. Al bakayım biberonunu al. Al biberonunu. Al. Emiyor mu? Aa emiyor baksana ablası, gördün mü? Banu Ali ama ağlatma. Uyusun anneciğim, o uyusun sonra da seni uyutacağım diyorum. Banu Ali yeter artık, al anneciğim. Al.
Ben Banu Ali değilim.
E nesin sen?
Bebiş.
Ama bebişlerin de ismi olur Banu Ali bebiş. Al hadi em, hadi em, hadi Asel Mira. Emmeyecek misin? Neyse gel bakalım Banu Ali, ay, Banu Ali bebiş gel seni sallayayım önce. Hadi bakalım Banu Ali bebiş. Ne yapıyor yaramaz? Dur hayır öyle yapma anneciğim dur. Şu kağıtlar var ya onlarla oynamak istiyor. Oynasın tamam hadi ben seni sallayacağım, sen uyu bir an önce. Hadi bakayım anneciğim. Tamam sütünü bırak artık, uyanınca içersin. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Kızım ablanı niye uyandırıyorsun ya? Dur sen önünü çıkartalım. Ay kardeşini niye uyandırıyorsun? Ay sen Mira git şu tarafta oynasın. O da geldi yanımıza ya. Bir dakika benim aklıma bir şey geldi arkadaşlar. En iyisi öyle yapayım. İşte böyle yaptık arkadaşlar.
Kızlarıma artık şunu bırak Asel Mira, şunu bırak da uyu ya. Onunla birlikte uyumuyorsun. Hayır olmaz. Asel Mira hadi yapacağız hadi anneciğim. Ama olmaz ki böyle, bırak anneciğim sen. Asel Mira anneciğim niye böyle yapıyorsun? Al o zaman şununla oyna. Al bununla oyna, al anneciğim. Ben ablana vereyim onu da. Tamam al al al, görmesin görmesin şimdi sen almaya çalışıyorsun. Ne oldu? Onu alacaksın değil mi illa ya? Ben ne yapacağım sizle? Uyumuyorsunuz da. Hadi git, tamam sen git. Al bak ablam veriyor yine sana. Hadi geç. Geç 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 geç. Hadi orada oyna sen, şöyle şu tarafa doğru git bakayım. Heh, orada oyna. Ne oldu küçük bebiş? Hadi dandini dandini söyleyeceğim sana. Hadi şunu da çekelim önünden. Al bakalım sütünü. Sütünü içerken belki uyur. Piş, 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 piş. Arkada. Aa, beni mi kandırıyorsun? Seni gidiyor yaramaz seni. Al bakayım al. Piş, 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 piş. Herhalde bu sefer uyudu. Ya yeter artık ama ya. Hadi uyuyun. Sen bir bebi sen ne yapıyorsun? Yaramazlığa gittin değil mi oralara? Ablanın çantasını mı alacaksın? Bak bak emzikle nasıl oynuyor ya. Bilseydim daha önce verirdim ben sana bu emziği. Banu Ali uyumuş bu arada. Ama artık ya of. Kızıma Sen de uyumayacaksın. Hadi sen de kalk ya. Kalkın hadi oyun oynayın bari. Kalk hadi. Hadi beraber oyun oynayın kardeşinle bak. Ay sen bir... Ay ne yapıyorsun sen ya? O köpek değil mi? Ata biniyor sanki Banu Alya. Allah Allah. Hadi gelin bakalım. Asel Mira sen gel bu tarafa. Gel anneciğim bak. Asel Mira gelebilecek mi? Banu Ali bir deneyelim dur. Asel Mira gel anneciğim gel gel gel. Gel yanıma gel gel gel. Hayır onu bir dakika şuraya koyalım. Gelecek mi gelemeyecek mi? Ah Asel Mira al anneciğim. Dur. Gelebilecek mi? Ah. Al anneciğim bunu buradan hadi. Bak bak nasıl gelecek şimdi, bak bak bak. Nasıl geliyor? Banu Ali yeter ama fazla uzaklaştırırsan ağlar. Orada dursun alsın. Alacak mısın sen onu? Bak bak nasıl geldi, nasıl geldi oraya kadar. Al. Asel Mira alamadın mı? Az daha çekelim şöyle. Al bakalım Asel Mira hadi hadi gel bakayım anneciğim. Nasıl emekliyor? Asel Mira al anneciğim hadi. Banu Ali bebiş gördün mü sen gibi nasıl emekliyor? Ne oluyor gene? Banu Ali bebiş ne yapıyorsun? Ama olmaz ki kardeşini ağlayacak bak. O senden de küçük. Hadi ona da ver ablası. Aferin sana. Hadi bir de bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Banu Alya. Banu Alya. Nerede bu kız ya? Banu Alya. Kızım. Az önce burada oyun oynuyordu ya. Nereye gitti bu çocuk? Banu Alya.
Yukarı mı çıktı acaba? Ha, bir horlama sesi geliyor. Uyuyakaldı herhalde odasında canım benim, dur. Bakayım üstünü falan örtmediyse örteyim çocuğumun. Banu Alya? Banu Alya'nın yatağı dümdüz. Bahar yatağını bozmuş. O aşağıdaydı zaten. Banu Alya. Aa. Nerede bu kız ya? Çarşafını marşafını hep dağıtmış. Banu Alya. İyi de bu horlama sesi nereden geliyor ya? Banu Alya. Ay bana şaka mı yapıyor akşam akşam Banu Alya? Hiç güzel bir şaka değil yani. Horlama sesi burada çoğalıyor. Nerede acaba ya? Salonda değil. Dolabın kapağı mı açık? Orada bir el mi görüyorum ya? O ne öyle? Hey, Banu Alya. Kızım ne yapıyorsun burada ya?
Ne oluyor be?
Anneciğim burada uyunur mu hiç? Kalk bakayım buradan.
Yatağım değil mi burası?
Anneciğim saçmalama, senin yatağın böyle mi ya? Montlarınız falan mı var sizin yatağınızın üstünde? Kalk şuradan. Yatağına yat.
Anne ne güzel uyuyordum. Niye uyandırdın ya?
Çok sert orası.
Anne sen değil, çok yumuşak.
Nasıl yattın orada? Çok mu yumuşak?
Evet, çok güzeldi.
Banu Alya saçmalıyorsun ya.
Ben orada uyudum.
Kalk kalk kalk.
Çok güzeldi.
Battaniyesini falan da almış gelmiş buraya.
Hoppa.
Uykun geldi madem odanda yat anneciğim, yatağında yat.
Tamam anne.
Buralarda niye uyuyorsun? Al şu battaniyeni de. Hadi. Uf, ben de gideyim şu mutfağımı falan toparlayayım.
Of, ben yukarı çıkamam ki çok uykum var. Ben şuraya yatayım. Şöyle yatayım.
Heh, şuraları da sileyim de Allah'ım yine horlama sesi geliyor bu şaşkın kızın. Üstünü örttü mü acaba ya? Ya Banu Alya sana inanmıyorum. İyi ki odanda yat dedim ya. Bu sefer de merdivende yatmış. Anneciğim iki merdiven daha fazla çıkıp odanda yatamadın mı ya? Banu Alya.
Anne çok uykum vardı. Uykumu kaçıramadığım için burada uyudum.
Saçmalama anneciğim. Merdivende bir kere uyunmaz. Yatakta uyunur ya.
Uyumam anne.
En fazla hadi koltukta uyunur, uykun geldi diyelim. Buralarda uyunmaz. Yastığını yorganını al. Kalk.
Tamam anne. Oy.
Odana çıkıyorsun Banu Alya. Vallahi artık yordun beni ya.
Tamam anne.
Anneciğim git odanda düzgün düzgün uyu. Güzel güzel rüyalar gör, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi çık.
Şimdi de hamburger yiyordum.
Hamburger mi yiyordun? <laughs> Tamam hadi çık çık.
Şuramda. Burada da pizza yiyordum.
Allah'ım ya. Hem, biraz daha yukarı çıkarsan hem hamburger hem pizzayı aynı anda yiyeceksin herhalde. Çık. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyor bu kız böyle ya? Niye gidip yatağında yatmıyorsa? Ay çok susadım ya. Gideyim de mutfaktan bir bardak su alayım.
Ay sonra ben de yatayım ya da. Aa, Banu Alya. Arkadaşlar bu sefer de yere yatmış ya. Yerde uyunur mu hiç? Banu Alya. Banu Alya. Anneciğim uyan. Lan nasıl da derin uyumuş kalkmıyor anneciğim. Banu Alya. Benim sözümü niye dinlemiyorsun? Odana yatmıyorsun sen. Banu Alya kalksana. Sen şimdi görürsün Banu Alya, bunu hak ettin bence. Şimdi şu sudan birazcık Banu Alya'nın yüzüne damlatalım da Banu Alya uyansın arkadaşlar. Çünkü ben Banu Alya'yı normal yollarla uyandıramadım. Al bakalım Banu Alya. Banu Alya. Al bakalım. Uyandın mı şimdi? Kızım burada uyunur mu ya?
Anne ya.
Kalk.
Ben su içiyorum ondan.
Hayır, elimi soktum bunun içine. Bunu da içemezsin. Banu Alya ben sana odana yat diyorum kızım. Niye böyle garip garip yerlere yatıyorsun?
Anne, ama dedim çok uyudum var. Yukarı açılınca uyudum dedi ama bir daha aşağı inmek zorunda kalırım.
Banu Alya'cığım yatağına yatınca uykun gelir. Şimdi yastığını yorganını güzelce alıyorsun. Odana gidiyorsun. Yatağında böyle misler gibi uyuyorsun. Tamam mı anneciğim?
Anne daha hamburger patates falan döveceğim.
Yine mi onları göreceksin Banu Alya?
Evet galiba.
Bilmiyorum ne göreceğini.
Anne şimdi hepsinin ikisini aynı anda dövdüm.
Tamam, yastığını yorganını alıp hemen yatıyorsun. Hadi bakalım.
Tamam anne.
İnşallah bu sefer sözümü dinlersin Banu Alya.
Belki de öbür yerde yatarım.
Hayır Banu Alya, artık yatağında yatıyorsun. Hadi kalk.
Tamam anne.
Böyle yerlerde hem sırtını ağrır anneciğim, belini ağrır. Okula falan gideceksin. Nasıl uykunu alıp dinleneceksin? Dinlenemezsin ki.
Tamam anne.
Hadi. Uf, Allah'ım ya Rabbim, şaşkın kız ya. Saçma sapan yerlerde uyuyor. İnşallah bu sefer odasına gitmiştir. Bakayım mı? Ay, hiçbir yerde görünmüyor. Allah'a şükür bu sefer herhalde odasına gitti arkadaşlar ya. Aa! Banu Alya! Akşam akşam şu başıma gelenlere bakın ya. Saçma sapan bir yerde daha yatmış Banu Alya. Banu Alya. Anneciğim kalkar mısın? Aa, bir de bana arkasını, bana sırtını falan dönüyor.
Ben çok hamburgerin tadı çok güzel.
Kız kalksana. Şaşkın kız, hani sen bana...
Ben bir tane pizza istiyorum.
Ne diyor bu ya? Sayıklıyor mu bakayım?
Abi.
Banu Alya, hamburger mi yiyorsun kızım?
Ben pizza yiyeceğim.
Banu Alya, pizza yiyeceğim diyor.
Bir dilim alayım mı?
Al anneciğim al, madem <laughs> rüyanda pizzanı ye de öyle uyandırayım ben seni.
Da.
Banu Alya, pizza çok mu güzel? Aa.
Anne çok güzel.
Ah, Banu Alya, ne yapıyorsun sen şaşkın?
Telefon çok güzel.
Bunu da ye istersen, bir ısırık al, tadına bak telefonun, olur mu?
Anne İran'da hamburger pizza yiyordum.
Banu Alya anneciğim sana söz veriyorum. Eğer gidip odanda yatarsan bugün, tamam mı? Sana yarın hem hamburger hem pizza hem güzel bir içecek hepsinden alacağım, tamam mı?
Ha nugget.
Tamam, nugget da alacağım, söz. Ama yukarı çıkıp yatman lazım, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi bakalım akıllı kızım. Benim bu sefer arkadaşlar sözümü dinleyecek dedim. Tekrar yattı kız, kalksana.
Hamburger Tadı çok güzel.
Arkadaşlar yani numara yapmanın da yani bu kadarı.
Tadı. Ondan sonra annemin tadı çok güzel.
Şimdi kafanı koydun, ne çabuk uyudun. <laughs> Allah seni ne yapmasın seni şaşkın. Kalk kız.
Kameranın tadı çok güzel.
Kızım kalksana. Banu Alya akşam akşam ya. Anneciğim saat 9.30 oldu.
Tamam anne.
Çocukların uyku saatini geçtik hadi.
Hamburger istiyorum ben.
Tamam söz veriyorum.
Ben uyudum. Hadi hamburgerim nerede?
Rüyanda yedin hamburgeri, gerçekte yok. Al yastığını da hadi. Şaşkın seni, kalk.
Ya.
Kalk odana bu sefer ben götüreceğim seni. Kalk dikkat et. Hop yap düşme.
Tamam anne.
Allah. Allah seni ne yapmasın, beni de düşürdün. Kız kalk. Kız kalksana arkadaşlar, bu ne yapıyor ya? Kızım kalksana.
Ben 2 saatte uyuyorum.
Uyuyamazsın artık, odanda uyuyacaksın. Hadi. Hadi Banu Alya.
Tamam anne hadi.
Hadi.